Kalktın mı Şadiye? Dur ben sana mutfaktan hemen bir çorba ayarlayayım ya. Bütün gün aç acına yattın. Kıyamam. Çorbamız var mı bizim ya?
Var var, şehriye çorbası yaptım. Dur hemen ısıtacağım sana.
Yok yok. Benim için değil ya. Şadiye için. Dur ben de bir ekmek kızartayım. Limonumuz var mı ya? Limon.
Sen kendine hazır. Ben uykum geldim. Yatıyorum.
Allah Allah. Bunun da yağ mı eksik, suyu mu eksik anlamadım ki. Nerede bu limonlar ya? Şadiye. Bak herkes yatmış. Çorba ısıttım sana. Ekmek de kızarttım.
Yok vallahi benim hiç içim almıyor.
Ya bunun olayı ne biliyor musun? İlk lokma. Şöyle bir lokma atsan ağzına. Sen öyle tadını bir alsan sonra iştahın açılır gerçekten bak. Hadi. Ya öyle üzgün süzgün yemek yemek olur mu ya? Ya olana çare var mı Şadiye lütfen? Var mı olana Şadiye? Ha? Hani bak senin başından neler geçti ya. Sen güçlü kızsın bak bunu da atlatacaksın. Söz veriyorum sana ya.
Vallahi benim artık hiçbir şeye inanacak gücüm kalmadı.
Şadiye bak elin tutuyor, gözün görüyor. Hani taşı sıksan suyunu çıkarırsın ya. Aklın fikrin yerinde. Şöyle bir kurşun sıyırdı diye böyle teslim bayrağı çekilir mi savaşın ilk gününden ya? Hadi.
Hala savaşın ilk günü diyor. Yok kurşun sıyırdı diyor. Ya benim başıma gelenlere baksana sen Ali abi ya. Ben ne istedim bu hayattan? Bir evim olsun istedim. Beni seven bir adamla beraber olayım istedim. Ya şu başıma gelenlere bak.
Hadi bak. İç şunu. Olduğu gibi döküvereceğim ağzına. Çorbadan tıkanıp gideceksin. Çok güleceğim sonra. Komik olur değil mi? Çok komik olur yani.
Ha, çok komik olur.
Hadi. Hadi.
Buyurun. Burada.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Fırat abi almaya gitti alana dediler.
Havaalanı çok uzak Şadiye. Dolayısıyla yolda olmayan kalmadı. Yol uzun olunca tabii.
Yani Irmak Hanım'ın da defterini bayağı büdürdük ama yeterli olmadı herhalde.
Olmadı Ali.
Abla. Ne oldu anlatsana.
Alo. Abi neredesin ya? Ne yapacağımı şaşırdım. Her yerde bir kadın var. Ağlıyor hüngür hüngür. Narin yenge de Fırat abiyle papaz olmuş belli. O da ağlıyor.
Kapat lan kapat. Narin mi geldi?
He. Ağlıyorlar içeride Şadiye'yle.
Deniz dağılıyor. Sildi beni. Senin yüzünden. O Kıbrıs meselesini söyleyecektim, sen tuttun beni. Senin yüzünden oldu bunlar Ali.
Doğru diyorsun abi. Ama yani katkılarım da oldu abi o konuda hani.
Canım, iyisin değil mi?
Yenge hazırsanız çıkalım. Ezan okumak üzere.
Tamam Ali, çıkalım.
Sen Şadiye'yi al çık, biz Narin'le bir şeyler konuşacağız.
Tamam abi.
Yetişiriz size. Irmak bebeği düşürmüş. Can da onu hastaneye kaldırmış dün gece apar topar. Yani da Deniz bana küs bu Kıbrıs meselesinden dolayı.
Haksız da sayılmaz değil mi?
Fırat nerede?
Gitti.
Nereye?
Bilmiyorum. Sormadım, o da söylemedi.
Ha, kavga ettiniz gene yani. Ya Narin gözünü seveyim işte. Kız kendi ağzıyla söyledi ya. Aralarında bir şey olmamış. Bitti kapandı mevzu ya.
Fırat İsviçre'de Irmak'a söz vermedi mi hamile olduğu dönemde yanında olacağım diye? Eli eline değse ne olur, değmese ne olur? Ha? Bebek olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu oldu işte.
Ya aman mecburen verdi yani. Sen ne biliyorsun Narin ya? Şu Irmak'ın yaptığına bak ya. Bütün ortalığı karıştırdı ya. Yani tamam hikayeyi bıraktı. Senin huzurunu bozdu ya işte. Tamam işte amacına ulaştı.
Zafer'in cenazesine geç kalıyoruz Sermet, hadi.
Ben onun boynunu zamanında kıracaktım ama. Neyse başka bir sefere inşallah.
Şadiye, hadi yavrucuğum kalk bir iki lokma bir şeyler ye.
Aç değilim.
Ama olmaz böyle. Bir şeyler yemen, toparlanman gerek. Hadi ne olursun. Bak Sermet de seni görmeye geldi. Bari en azından bir kahve iç bizimle hadi.
Kalkmıyorum gene.
Yok. Dün geceden beri iki lokmayı zor tıktım ağzına. Yataktan bile çıkartamadım.
Fırat'tan bir haber var mı?
Yok.
Merak etme Narin, bulacağız. O da şimdi zor günler geçiriyor yani bu olayı sindirmesi kolay değil. Yakında çıkar ortaya.
Çıksa gelse dönse ne olacak Sermet? Sence bu saatten sonra toparlayabilir miyiz artık bu ilişkiyi?
Bazı şeyleri biraz zamana bırakmak lazım Narin.
Deniz Hanım'la hiç konuştun mu? Hani ne yapıyor, ne ediyor? O iyi mi acaba?
Yok, bilmiyorum, arayamadım Deniz'i. Hem arasam ne diyeceğim ki Deniz'e? O da benim gibi deli kardeşiyle uğraşıyordur işte bin türlü bela.
Arkadaş bir tane sarı çıyan çarşıyı pazarı nasıl karıştırdı ya? Hepimiz tıfaya geldik. Bana müsaade Narin. Biraz işlerim var, görüşürüz sonra.
Kızım merak ettim. Haber yok mu hala Fırat'tan?
Yok Ümmü abla.
Şadiye nasıl peki? Toparlandı mı biraz?
Toparlanmayıp da ne yapacağım?
Şadiye?
Kızım. Yavrum. Ah Şadiyem benim. Bakayım sana bir. Yok kuzum, ben seni çok iyi gördüm benim.
Hayırdır Ali?
Ya abim yolladı. Hani yapılacak bir sürü iş var bu pastane falan filan. Şeyden sonra bayağı başladık o işleri.
Pastaneyi satın işte. Evde boşaltın. Eşyaları da öyle ihtiyacı olanlara verin.
Ya tamam da işte keşke o kadar kolay olsa, hani bir veraset ilanı falan vermen lazım.
Ay ne veriyorsanız verin de ne olur beni bulaştırmayın yani.
Ya seni en az uğraştıracağız söz de en azından bir notere uğraman lazım ya. Vekalet vermen gerekiyor yani.
İyi. Onu işte hallederiz bir ara.
E buna da şükür. Cenazeden beri ilk defa bu kadar konuştu.
Ben tekrar uğrarım yenge.
Tamam.
Ah Narin kızım ya. Babana bunları duyurmayacağım diye akla karayı seçiyorum vallahi. Allah, Allah'ım korusun. Eğer duyarsa var ya, o sarı çıyanın kesin katili olur bu defa.
Ay Ümmü abla ne olur gözünü seveyim. Tek bir şey duymasın babam. Bir de onunla uğraşamam.
Biliyorum kızım, biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.